Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle. Kanal yedi ekranlarının günlük dizisi Emanet dizi çekimleri devam ediyor. Emanet dizisinin başrol oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun uyumu herkesi hayran bıraktı arkadaşlar. Oyunculuklarıyla ve uyumlarıyla gündem olan başarılı oyuncularımız Emanet dizisini yurt dışında da sevilmeyini ve başarıyla izlenmesini başardılar ve Emanet dizisi yurt dışında da beğeni topladı. Herkesin merakla beklediği Yaman ve Seher aşkı devam etmektedir. Aşklarını itiraf ede-, edebilmeyen aşıkların en özel ve en güzel kareleri kanalımızda sunulmaktadır. Bizden bu kadar. İyi seyirler.